Ayşe değil Ayşecikmişim. Onu gördüm. <laughs> Bence başarının sırrı istemek. Yani istediğin ve inandığın şeylerin peşinde gittiğin zaman başarılı da oluyorsun. Şimdiye kadar şampiyon olanların bence en büyük artısı en fazla kitleye hitap etmek ya da en fazla genç kitleye e, ulaşmak.
Şimdi ne yapıyor?
Herkese merhabalar. Milliyet YouTube kanalının bu haftaki konuğu benim. Ben Ayşe Yüksel. Sizden gelen soruları cevaplayacağım.
Survivor'dan sonra hayatında neler değişti?
Yani aslında çok bir şey değişti <laughs> diyemem. Yani hala aynı Ayşe'yim de diyemem. Çünkü e, gerçekten insanı çok fazla olgunlaştıran ve çok çok fazla e, düşündürten bir yer. Yani oraya gitmeden önce hayatı çok böyle düşünerek yaşamazdım. Çok fazla sorumluluk da almamıştım açıkçası. Ama sonrasında bir de üst üste gitmiş olmanın da verdiği bir olgunluk ve e, aynı zamanda oranın kazanımlarından elde ettiğim birçok şey değişti tabii ki.
Survivor'dan sonra seni en çok ne zorladı?
Ya zorunluluk aslında, zorunda ol, olduğunu hissetme yordu beni. Çünkü şimdi çıktıktan sonra bir ün kazanmış oluyorsun ve e, bu ün insanın üstüne çok fazla bir sorumluluk da e, yüklüyor açıkçası, beraberinde getiriyor. Yani insanlar atıyorum işte ben bir fotoğraf atıyorum, dişin e, dişini işte diyor beyazlattır vesaire. Ama zaten hani ben bunun farkındayım ve insanlar e, hep görmek istedikleri bir şekle, bir kalıba seni sokmaya çalışıyor ve o şekilde seni sevmeye çalışıyor. Halbuki olduğum gibi sevseler ve kendilerini de aslında ben bunun birazcık yetersizlik olduğunu düşünüyorum. Kendilerini de seven bir insan olsalar başkasındaki e, açıkları aramazlar diye düşünüyorum. O yüzden biraz zorluyor yani eleştiriler.
Yarışmadan önceki Ayşe ile şu anki Ayşe'yi anlatmanı istesek?
Yarışmadan önceki Ayşe'yi hep <laughs> söylüyorum böyle. Yani Ayşe değil Ayşecikmişim. Onu gördüm. <laughs> E, sonrasında çıktıktan sonraki Ayşe'nin daha böyle e, duygularını kontrol edebilen, daha e, aklını, mantığını ön planda tutan ve herkese karşı her zaman soru işaretiyle yaklaşmaya çalışan bir insan oldum. O yüzden de mutluyum. Aslında beni büyüttü diyebilirim.
Neden bu yarışmaya katılmayı tercih ettin?
Sporu oldum olası seven bir insandım. Tabii ki hani köyde büyüdüğüm için ya da hani daha küçük bir şehirde yetiştiğim için çok fazla e, hareket etmek, çok fazla e, iş yapmak zorunda kalıyorsun ve ben de onlardan biriydim. O yüzden sportif yanıma ve dayanıklılık, kuvvetlilik, yani birçok yanıma güvendiğim için Survivor'a gitmeyi tercih ettim. Aslında e, hani gerçek olacağına inandığım, bir yandan da olmayabilir diye baktığım bir yarışmaydı. Ama sonrasında başvuru yaptım, aradılar filan. Ya üç kere telefondaki kadına dedim ki hani nereden aradınız inanamıyorum filan, böyle bir heyecan olmuştu.
Ama şimdi o zaman neredeydik, şimdi neredeyiz? Gerçekten <laughs> hayat çok tuhaf.
Bu sezonda Survivor All Star'da yarıştın. İki sezonda da final koltuğuna oturdun. Sence başarının sırrı ne?
Bence başarının sırrı istemek. Yani istediğin ve inandığın şeylerin peşinde gittiğin zaman başarılı da oluyorsun. Ben en çok e, bundan yanayım gerçekten. Çünkü gittiğim ilk senede hep dedim ki asıl Ayşe neyse öyle davran. Yani bunun için bu uğurda çok linçler de yedim. Bir sürü fedakarlıklar da yaptım. E, psikolojik e, bir süreç geçirdim. İki sene üst üste gitmenin daha ağır bir psikolojisi var ve bunu çok çabuk atlatabildiğimi düşünüyorum. E, bu yaşıma rağmen. O yüzden de hani benim için Survivor iki yıl üst üste bayağı bir zorlayıcı geçti ama başarının sırrı zoru sevmek ve istemek, inanmak yani.
Sence gerçek bir Survivor şampiyonu nasıl olmalı?
Yani şampiyon <laughs> olsam benim gibi olsun isterdim ama e, yani şimdiye kadar şampiyon olanların bence en büyük artısı en fazla kitleye hitap etmek ya da en fazla genç kitleye e, ulaşmak. Şu anda zaten Survivor hani yetenekten, işte oyun kazanmaktan, dereceler yapmaktan, kolyeler almaktan ziyade daha çok böyle artık e, halka daha çok açılabilen, işte şimdiki kitle, yani daha çok genç kitleye hitap edebilen şampiyonlar çıkıyor. O yüzden hani bence şampiyon tabii ki kitleye hitap edecek ama ondan ziyade e, oranın hakkını hem psikolojik, işte ne bileyim e, oyun kaybettiği zaman ağlayarak kaçıp gitmeyecek, alandan uzaklaşmayacak e, ya da arkadaşını düştüğü zaman kaldıracak, kendi düştüğü zaman kalkmasını bilecek. Yani ben bir sürü şeyler geçirdim. Yani bu sene gerçekten Allah hep diyorum düşmanın başına vermesin. İşte böbrekten kum döktüm, ondan sonra e, rahatsızlıklar çıktı vesaire. Bunların hepsi e, bir Survivor aslında. Bence bunları yaşadıktan sonra daha çok böyle o Survivor'ın ruhuna bürünüyorsun. Benim için de en büyük sebeplerden biri bu saydıklarım yani.
Yarışmada en unutamadığın an.
İlk senemde ailemin gelmesini asla unutamayacağım. Çünkü gerçekten hani bağırıyordum, Allah'ım istemiyorum gelmesinler falan diyordum. Hatta sonrasında oturduğumuz zaman annemle babama da dedim yani şu an uzaydan böyle hop e, U F O ile falan <laughs> bırakıldınız gibi hissediyorum diye. E, çok acayipti çünkü ilk sene şimdi yarışma hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor. Hep yaşamını orada sürdürecekmişsin gibi geliyor. Bir sonu yokmuş gibi, yani bir sonsuzluğa doğru gidiyormuşsun gibi hissediyorsun. O yüzden dışarıdan bir de hep işte ekibi görüyorsun, işte yönetmenimiz vesaire. Her gün gördüğün insanlar var. O insanların dışında ya Bir de anne babamın gelme olasılığı beni bayağı bir şaşırtmıştı ve üzmüştü de açıkçası. Çünkü hani bir yemek yiyorsun, oturup kalkıyorsun ve gidiyorlar yani. Onlardan ayrılmak zorundasın. Bir de yarışmanın en önemli son bir ay dönemine giriyorsun. Yani onunla da baş etmek zordu.
Yine teklif gelse yine gider misin?
Teklif gelse yani gidebilirim. Niye gitmeyeyim? Ben yani hep böyle <laughs> diyorum ama şu an gidebilirim diye düşünüyorum. Bakın şu an onun altını çizeyim. Sonrasında ne olur bilemem artık. Çünkü bu sene e, bir buçuk ay sonradan katıldım. Yani kırk beş gün falan vardı galiba. kırk beş gün sonradan girdim ve onun zorluğunu çok yaşadım yedek olarak girmenin. Ama bir bakıma da hani gelmiş geçmiş Survivor tarihinin en iyileri denildiği için o atmosferi onlarla birlikte yarışmayı falan da bir tatmam e, gerekiyordu gibi hissettim. Ve bu sene öyle gittim. Yani bir dahaki senelere Allah kerim artık.
Peki Ayşe şimdi ne yapıyor?
Şu an Ayşe e, tamamen hayatına odaklanmış e, ve şu anda işte hem influencer e, sosyal medya tarafını hem işte böyle yine sporun içinden bir hayat geçirerek bir de işte e, şu an oyunculuk hedefim var. Oyunculuğu gerçekten çok istiyorum. Neden istiyorum? E, yani normal hayatta yapamadığın şeyleri ya da yapmak isteyip e, acaba tepki alır mıyım diye düşündüğün şeylerin hepsi e, sana sahnede açılıyor. Her şeye, her karaktere bürünüyorsun, her şeyi yapabiliyor oluyorsun ve hiçbir zaman işte aa bu böyle yapmış denmiyor çünkü o oyuncu onu yapıyor diyorlar. E, o yüzden de bu benim en çok sevdiğim şey, yani kısacası özgürlük. O özgürlüğü de sahnede tadabileceğimi düşünüyorum. O yüzden oyunculuk inşallah bir an önce olur. <laughs>
Sesinin güzel olduğunu da biliyoruz. Bir albüm gelir mi?
Şarkı söylemeyi seviyorum. Hep söylüyorum. Yani duygularını, yani o an hangi ruhtaysan, o an hangi psikoloji, hangi duygudaysan şarkılar bunu e, ifade ediş biçimi gibi geliyor bana. O yüzden de şarkı söylemeyi seviyorum ama bunu hani e, ciddiye almalı mıyım kısmı şu an çok fazla şarkıcı var, çok fazla şarkı var ama e, hani şu an hangi çeşitliliğe girebilirim? Yani slow desen çok fazla dinlenmiyor. Artık böyle daha hareketli parçalar. Ben biraz daha böyle arabesk tarz seviyorum. Yani e, o çok bana çıkmaz sokak gibi geliyor. O yüzden hani bir sonu olmadığını düşündüğüm için de albüm vesaire düşünmüyorum ama şarkı söylemeye her zaman devam edeceğim yani. <laughs> Evet, bu haftaki sorularınızı ben cevapladım. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.
Şimdi ne yapıyor?